Bu da kapalı. yedi yüze bakalım, kaçalım. Vermese kaçalım. Hay ay, neden dönüp dolaşıp bu oyuna girdim ben gene ya? Lan açacakmışım gibi zıplıyorum bir de bunlar burada. Heh, milyonlar kaçtı gene. Doghouse'dan güzel aldık. Aynen. Ya bana kalıyor ki şu oyundan başka hiçbir oyun bana vermeyecek gibi içinde bir his var. O hissi nasıl kıracağım bilmiyorum. Potansiyeli çok yüksek. Evet, olmadı olmadı olmadı. Elmalar. Çöp. Bu oyun... Au, bu güzel. Bu oyun yüzünden manavlar elma yapacaktı, sektör bitti. Cellatına aşığım ben kanki. Bak bu güzel. Ben ne dedim lan, ben ne dedim lan, ben ne dedim? Ben ne dedim oğlum? Ben ne dedim size? Başka oyun yok oğlum, başka oyun yok. <laughs> Bayağı bizde. İşte bu be. İşte bu oğlum, oyunun hasası. Oyunun hası bu hası. Oh be. Oh be, koko bomba da yenir bunun üzerine. Vallahi yenir be. Ya sen ne güzel bir oyunsun be. He? Sen ne güzel bir oyunsun lan. Oh be. Ya şunu yapan mühendisi alacağım karşıma. Gözlerine saatlerce bakacağım böyle. Adamsın lan. Markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz. Para bizde, şöhret bizde. yedi yüz liraya binsek. <laughs> Oh be. Dur şu şeyi çağırayım. Necati abi. Gel gel. Abi gel gel. Bak bak. Abi paraya bak, paraya görüyor musun? <laughs> Abi yemin ediyorum doğru söylüyorum. Bak bundan başka yok ha. Efendim. Efendim. Resmi nereden attınız? Tamam. Bir saniye. Arkadaşlar pra- pragmatikten aradılar da beni. Bir resim varmış, onu göstermemi istiyorlar. Mühendisin resmi. Bu mu mühendis resmi? Bir de ses kaydı var. Onu da dinleyelim.
Ay, ay. Yağlayın, acıyor. Aa, yağlayın, yağlayın, acıyor.
<laughs> Mühendise koyduk çocuğu, yemin ediyorum gebersin pezevenk. Aa!